Şunu tut, şunu şunu. Kaldırsana oğlum. Niye böyle toprak içinde bu?
Ya gömmüşlerdi doktor. Mezardan çıkardım basbayağı.
Oğlum bilmece gibi konuşmasana. Kim gömmüş, niye gömmüş anlatsana.
Ertan, Ertan hadisi.
Ertan, Topçuoğlu'nun Ertan.
Ya o Hapçıoğlu'nun damadı. O şerefsiz.
E sen nasıl buldun Serhat'ı?
Ya bana geldi gündüz. Hapçıoğlu kardeşimin saklandığı yeri bulmuş. Ertan'ı göndermiş peşine. Ertan da Serhat'ı yakalamaya çalışırken çatışma çıkmış. O çatışmada o Ertan hadisi var ya.
Ne, ne olmuş oğlum?
Kardeşimin yedi yaşındaki evladını öldürmüş.
Çocuğunu mu öldürmüşler lan?
Ya.
Serhat'ın çocuğu mu varmış? Yazık ulan be.
Yazık yine yazık.
E sana niye gelmiş peki?
Ya geldi benden patlayıcı istedi. Tamam dedim olur veririm. Ama dedim bak bensiz bir yere gidemezsin. Ah dinledim beni dinlemedi tabii. Ne yaptı? Aldı beni depoya kilitledi lan sanki ben oradan çıkamayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıktım. Direkt Hapçıoğlu'nun çiftliğine gittim. Ulan dedim ben direkt dalayım şimdi bunlara. Sonra düşündüm ben dedim bunlar üç kişi bunlarla uğraşıyorken Serhat'a kötülük ederler. Dur dedim elleşme. Takibe başladım. Lan bir gittim. Gölün dibine gömmüş şerefsiz ya.
Ne gülü lan?
Ya seraya gömmüş.
Şerefsiz.
Ya.
Elini tut.
Ne?
Elini tut.
Tamam hadi.
Oğlum kız gibi değil, adam akıllı tutsana. Yapış şuraya. Bastır. Kurşun kaburgasına gelmiş.
Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi onu de bana.
İşte bakacağız.
Yaşayacak mı yaşamayacak mı bari onu söyle doktor.
Dadayla elimden geleni yapacağım kardeş. Tamam.
Aa, bak şimdi doktor gibi konuşmaya başladın ha, bravo.
Oğlum sana kaç defa söyleyeceğim ben doktor değilim diye. Tıpı dördüncü sınıftan...
Bıraktım biliyoruz hadi işine bak doktor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nurgül. Nurgül. Nurgül.
Nurgül.
Şş.
Hı.
Nurgül kim?
Yenge.
İyi tamam arayalım gelsin.
Neydi ne diye arayacağız şimdi kadını?
Ne demek niye oğlum? Yani kocasının başına ne iş geldi bilmek hakkı değil mi?
Ha. Eyvallah doğru diyorsun da. Bak Serhat'ın anlattığına göre yengeyle araları bozukmuş. Evladım senin yüzünden öldü demiş. Evi terk etmiş gitmiş teyzesinin evine yerleşmiş.
Ya iyi tamam arayalım gelsin, bir şey olmaz.
Ay aman ya aman. Al ara. Al. Al. Al ara. Hadi ara. Al.
Allah Allah sen niye aramıyorsun?
Ya ben beceremem öyle şeyleri söylemeyi ya.
Nurgül. Nurgül yok kayıtlı değil, Nilüfer diye bir şey var.
Şeye bak. B'ye. Benim karı.
Yuh öküzsün ya. Anca senin gibi bir öküz zaten öyle kaydeder karısının ismini.
Doktor bak artık ayar oluyorum ama artık ha.
Tamam buldum bir dur.
Nereye kayıtlıymış?
Karıcığım.
Kızım yesene.
Canım istemiyor.
Sen bilirsin. Bende teklif var, ısrar yok. Telefonun çalıyor. Bakmayacak mısın?
Kim arayacak beni odur.
E aç. Ah, ah, şişt, kocan arıyor. Al.
Tamam, konuşmayacağım.
Alo. Yok yok. Ben Nurgül değilim, teyzesiyim. Kim? Azmi mi? Nazmi. Bir dakika, bir dakika. Kocanın bir arkadaşı seninle mutlaka görüşmek istiyormuş ha. Kızım al.
Efendim?
Ee, yenge selamlar.
Kimsiniz?
Ee, ben Serhat'ın bir arkadaşıyım, yakın arkadaşıyım. Adım Nazmi.
Serhat Merhat beni ilgilendirmiyor kardeşim. Söyle ona.
Ee, yenge. Serhat dün akşam vuruldu. Yenge?
Öldü mü?
Yok çok şükür e, kurtuldu. Kurtuldu da sürekli senin adını sayıklıyor yenge. Yani gelsen iyi olur gibi hemen.
Onun yanında olamam artık. Bir zamanlar polisti diyorsunuz. O adamları bu yüzden tanıyordu diyorsunuz ama ne fark eder ki? Neyi değiştirir bu? Ömer onun yüzünden öldü. Kocam diye bildiğim, tanıdığım adam yüzünden. Bize biçtiği yalan hayat yüzünden.
Yenge şimdi bak Serhat sana yalan söylediyse belli ki Ömerciğin de seni korumak içindir yani.
Yani yenge sonuç olarak geçmişine sünger çekmiş bir adamdan bahsediyoruz burada. İyi bir adam olmak için çabalayan bir adamdan. Yani sence de biraz haksızlık etmiyor musun?
Masum insanların arkasına saklanarak mı iyi bir insan olacaktı? Bütün bunları bana zamanında anlatıp bir tercih hakkı sunabilirdi. Benimle evlenmeden, çocuğumuzu dünyaya getirmeden önce. Ben bunları hak etmedim. Ne ben ne de Ömer bu yaşadıklarımızı hak etmedik. Onu affetmek istesem de yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım. Hiçbir zaman.
Nazmi, oğlum bir şey yap. Lan kadın gidiyor.
Dur bakalım ya. Birkaç gün geçsin biraz sakinleşsin. Olmadı bir daha çağıracağız.
Hayır, çağırmayacaksınız.
Söylediklerinde sonuna kadar haklı. Kendi hayatımı kurtarmak için masum insanların arkasına saklandım. Normal bir hayatım olur. Sokakta her gün gördüğüm insanlardan biri gibi olabilirim diye düşündüm. Bir kız severim. Onunla evlenirim. Çocuklarım olur. Adım Ahmet, soyadım Yurt. Kahveciyim. Karım ve çocuğum için yaşıyorum. Onların uğruna. İşte. Hepsi bu.
Şimdi bak kardeşim, sen de kendine boşuna eziyet etme. Ya kaderini sen kendin mi yazdın? Ha? Mevlam ne dediyse o. O kadar.
Evet abicim. Sen doğru olduğunu düşündüğün şeyi yaptın. Eğer biz illa bir suçlu arayacaksak senin oğlunu öldüren Topçuoğlu'dur o.
Bu söyledikleriniz ne Ömer'imi geri getirebilir, ne de Nurgül'ümün acısını dindirebilir. Benden uzak olması onun için daha iyi. Kendine bensiz bir hayat kurmalı. Belki bir gün ona yalan söylemeyecek bir adam çıkar karşısına. Onunla evlenir, mutlu olur.